Arkadaşlar şöyle ikinci videomuza başlıyoruz. Emre köpeklerine et verecek, karınlarını doyuracak. Küçük küçük küçük.
Simba.
Şöyle küçük yavrusunu da gösterelim. Çok sevimli ya.
Hırçal'ın dişi yavrusu.
Bu hırçalın mı?
Aha.
Ha. Pişt, pişt, pişt. Bu mu Emre Bozo?
Ha, bozo da bu.
Arkadaşlar.
Annesi orijinal Sivas bunun.
Tamam.
Babası da şey. Ee, benim Şerkan'ın oğlu. Şeyde Baki abi de şey vardı, Bozo.
Tamam.
Bozo. Bozo'nun oğlu.
Ha bu Bozok'un oğlu mu? Pişt, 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 pişt. Abi duruşu muruşa baksana ya.
Ama an anneden daha çok almış.
Hmm.
Yani.
Duruşu muruşu falan.
Ona be.
O bu Baki abideki sarılara da benziyor ha.
Yo, o sarılar şey. Hele abi üçkağıtçı var. Bu da yemeye çalışıyor ama sen.
Gel gel. Şey adamcılığı var mı?
Yo yo, adamcılığı yok abi.
Gel.
Durun bakalım, durun durun.
Oo gel bakayım gel. Pişt, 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 pişt. Arkadaşlar bu da hırçalın dişi yavrusu. Aynı kurt duruyor. <laughs> Tipe baksana. Pişt, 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 pişt. Şöyle gösterelim. Köpeklere bakmak nezahat isteyen bir şey.
Durun, her gün bunlar için mecmuhaneye gidiyoruz. Yeri geliyor et bulamıyoruz, taze ekmek yediriyoruz. Yani
Peki köpeklere karşı falan nasıl Emre bu?
vallahi Ahmet bunu zaten e, Tunceli'den getirdim. Orada orada bunu da yine aynı seninki gibi iki kardeşlerdi.
Gel.
Sahibi de oranın muhtarı.
Gel.
Ee, bunların yüzünden az kalsın seçimi kaybediyormuş. Orada sekiz on tane köpek öldürmüşler kardeşiyle. Mecbur kaldığı için ayırdı.
He. Şöyle gösterelim. Burada daha net bir görüntüyle. Bozo. Bozo. Küçük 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 küçük. Lan. Lan gel bakayım buraya gel. Gel bakayım buraya. <laughs> Abi tipi falan çok hoş ya bunun. Pişt, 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 pişt. Hayır. Hayır o kudugu mudugu boğar vallahi.
Aha.
O çok ters bir köpek ya. Ona da veriyor mu?
Getir. Yo yo. Bunlara et, buna et vermiyorum. Buna yoğurt.
O şöyle.
Yoğurt almışım.
Heh.
Yoğurt veriyorum buna Ahmet. Şimdi birazdan vereceğiz.
Küçük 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 küçük. Gitme oraya gel. Şşt. Hayır.
Şşt. Karaca. Ya işte şeyi çok seviyorlar ha. Ne derler ona? Eti köpekler nedense çok seviyorlar.
Benim köpek de ekmek yiyor da şimdi ete alıştı da ekmeği yemiyor.
Ya işte.
Ona yoğurt getireyim vereyim.
Asıl makine orada. Arkadaşlar şöyle bozoku yakından da göstereyim. Gel. Tam çoban köpeği. Gel. Gel bak. Gel. Yapısı falan, ayakları olsun. Kangal köpeği. Kangal. Anası kangal dedin değil mi?
Aha. Valla gördüğün gibi bak bir paket şey otuz lira.
Gel.
Ama mecbur.
Gel. Gel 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 gel.
Yani süt, süttense yoğurt her zaman için daha şey.
Daha faydalı.
Ee, şey olmuyor biliyor musun? Bakteri açısından, şey açısından yavrularda yoğurt daha iyi yani.
Yoğurt mu daha iyi? Pişt. Bunu da onun bunu da onun soyu olarak devam ettireceksin ha.
Şöyle karşıdan çekersen daha iyi. Ha? Yani bunu bizim benim küçük oğlan
Gel. Beğendi.
istedi. Aynen. Yoksa yani ben şu an damızlık kadrosu yeterliydi. O istediği için mecbur aldım.
Sen de kıramadın.
Kıramadım. Büyütüyorum yani.
Bozu da güzelmiş ya. Yakından görünce baya.
Onu aslında karşıya çıkartabilirdim de. Neyse o şimdilik dursun.
Yo yo şimdi yesin bırak.
Aha.
Çok ya zaten duruşu muruşu tipi falan.
Yani kangal oranı yüksek bir köpek. Anneye daha çok benzemiş.
Ya yüz tipinden abu göğsü falan, ayakları ayakları yürüyüşü tam böyle kusursuz.
Ya bunları işte Ahmet aslında kardeşiyle hiç ayırmayacağım.
Aynen öyle.
Aynı köyde yine farklı bir kişi de sürüye gidecekler. Hem yabancılık çekmezler hem daha iyi olur ama işte şartlar el vermediği için aynen öyle.
El vermiyor bazen.
Mesela seninki de kardeşiyle birlikte çok iyi ekip vermiş. Bu da aynı şekilde. Yani şimdi ben ne kadar anlatsam boş. Sahibi
Ya sen şimdi mesela anlatıyordun. Ben keleşi köpeklerin yanına götürdüm veya sen de görüyordun videolarda. Abi çekingen duruyordu.
evet.
Ama geçen nasıl köpek buna daldı? Ha, sen kendin de izledin videonun bir kısmını.
Ya kitlemiş köpeği. Ee, ya zaten aynen.
Tek tutuş. Yani bir de tuttuğu yere bırakmıyor, ayıramıyorum.
Bir de genç köpek şimdi.
Tek başımayım, yanımda da küçük kuzenim var, o zaten ayıramıyor. Yani ayırana kadar daha öldüm.
Vallahi ben yani çok şaşırmadım işin açıkçası. Çünkü yani sahibi, onun sahibi de arkadaşımız. Yani köpeği zaten karakterini söylüyordu bize. E, ben dediğim gibi yani özellikle bak çoban köpekler, bak bu hırçal da aynı şekilde. Yani videoda izlemişsindir. Yani köpek normalde hırçın bir köpek. Cesaretli, boğuşkan bir köpek ama farklı bir bölgeye gittiği için Sürüde olmadığı için mesela meydan köpekleri artık alışmışlar. Yani işin kaşarı olmuşlar. Biliyorlar, biliyor musun? Arabaya adam bindiriyor. Biliyor ki boşa biliyor ama bu hayvanlar öyle değil.
Direkt boşa gittiğini anlıyor.
Doğaya adapte olmuşlar.
Mesela Mert'le benim köpeği saldık doğaya. Direkt hemen alan taraması yaptı.
İşte aynen öyle.
Hiç yanımızda gezmedi.
Yani dediğin gibi
Ha, hırçal karşıda. Arkadaşlar.
bunu karnı doyuralım, onu salıp bir tur gezdirelim, öyle çekersin olmazsa.
Tamam. Şöyle kaptanı yakından göstereyim arkadaşlar. Çok beğendiğim bir köpek benim. Kaptan bayağı oturmuş. Yani kaptan. Kaptan. Pis, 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 pis. Gel bakayım. Şöyle daha yakından göstereyim. Önceki gelmeme göre bir şey yapar mı?
Sen yine çok ona güvenme.
He.
Yani bak bu sana mesela bir şey yapmıyor ama o karşı komşulardan birisi geçsin. Zincirde var ya kendini parçalıyor.
Gel.
Yani mesela
Belki köpek de anlıyor olabilir ya.
ya işte o köpekler onların olduğu için mi?
Gel.
Hani sebebini bilmiyorum ama
Şöyle kaptana göstereyim. Emre'nin damızlık erkek köpeği. Arkadaşlar sürüye olsun, yani böyle alan korumaya olsun. Boğuşkan da bir köpek değil mi? Yani öyle.
evet evet yani bu şeyi ee,
Kaptan. Pişt, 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 pişt.
babası Ankara, dedesi Ankaralı Vabis.
Oo.
Yani meydan köpeği soyu. Ama bizim meydanda işimiz yok. Yani öyle salıp görmedik de işin açıkçası ama mesela o bizim şeyin köpeğiyle boğuştular. Komşunun, bu da onu kilitledi. Zor aldık elinden. Ya şimdi biz Ahmet başımız büyük. O yüzden çekemiyorum. Yani hayvanlar videolarını doğal olarak boğuşuyorlar.
Anladım.
Yani bizim etkenimizde değil. Doğası gereği. Bakıyorsun birbirine zıtlanıyorlar, şey yapıyorlar. Hani denk geliyor, istesek çekeriz ama boş boğaz insanlar çok. O yüzden hiç çekip paylaşmıyorum yani.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen Emre dengesiz yorum atan da oluyor. Şöyle. Adam bir tane hayatında köpek bakmamıştır. Geçen ben mesela hani köpeğe yerde mesela bir şeyler at, bir şeyler vermiştim.
Gel dişi de çek Ahmet. Bu ne şekilde Ha?
Adam yazmış. Ya yerde niye veriyorsun? E tavanda mı vereyim? Yok altına bir tane kap koy. Ya bu köpeğin zaten doğasında var. Bu, bu köpek yerde de beslenir, dağda da beslenir.
Ya aynen aynen o kadar. Yani
Arkadaşlar şöyle dişimizi de göstereyim. Daha öncesinde biz bu dişi sürüde çekmiştik. Benim sevdiğim dişi. Gel. Bana bir şey yapmaz da.
yok yok adamcılık yok.
Gel. Gel. Gel bak. Bunun ismi neydi? Gel.
Onun ismi Goze.
Ozi.
Bozi.
Bak.
Bozi'yi kaptanla eşledin.
Aha, bugün eşleştiler.
İnşallah çok güzel yavruları olur.
Ya işte inşallah ne bileyim Ahmet, bu iki senedir yavrularda bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz.
Gel.
Ama bakacağız yani inşallah
İnşallah güzel bir yavru olur.
bir sıkıntı olmaz.
Yani bu dişi de çok güzel bir dişi. Ben beğeniyorum. Sana daha önce de söylemiştim zaten. Bu atletik bir dişi daha doğrusu yani.
Çok güzel şeydi.
Çok atletik.
Aha.
Yani mesela kara kırçıl basık bir dişi ama bu çok atletik.
Bu ona göre biraz daha atletik.
Aynen, bu hiç yerinde durmayan cinsten ve çok da güzel bir dişi. Gel.
Ya bir de bu da, bu da yani böyle kuyruk şu an bilmiyorum belki şeyde görünmüyordur.
Yo, ben zaten şeyde videoda var. Sıfır tikiyordu da orada çekmiştim ben bunu.
Aha şey karanlıkta görünmüyor, görünmüyordur ama.